Merhaba arkadaşlar. Selma'nın mutfağına hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün ben size şinitzel yapacağım. Malzemelerimiz 1 kilo tavuk göğsümüz var. Bunları sütün içinde bekletiyoruz biraz yumuşak olsun diye. 1 su bardağı unumuz var. Yarım su bardağı galeta unumuz var. Ayrıca kızartmak için 1 su bardağı sıvı yağımız var ve tavaya ihtiyacımız var. Bunların yanında pilav yapacağım, pirinç pilavı. 2 su bardağı pirinç pilavını biraz tuz atıp suda bekletiyorum. Bunların ikisini beraber karıştıracağız şimdi. Hepsini beraber karıştıracağız böyle. Yağımız ısındı şu anda. Evet, alttan tavuklarımızdan alıp şöyle unla buluşturuyoruz. Daha sonra ısınmış kızgın yağın içine atacağız. Fakat daha sonra yağımızın altını kısacağız ki yanmasın. Çünkü içi de pişsin. Şöyle göstereyim size. Sırayla böyle yapacağız. Şimdi tavuklarımız kızarırken pilavımızı koyalım ocağa. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Tel şehriyemiz var. Ve pirincimiz de hazır zaten. Önce tel şehriyemizi kavurmayla başlayalım. Isınmış olan yağımızın içine bıraktık. Kısık ateşte rengi dönene kadar kavuralım tel şehriyelerimizi. Kızarmıştır, tamamdır. Bu şekilde ben çok koyu olmasını, kararmasını sevmiyorum. 2 su bardağı pirincimizi de ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Pirinçlerle şehriyelerimiz kavrulana kadar kısık ateşte kavuracağız. Evet, tuzumuzu da atalım pilavımızın. Bir şeker kaşığı da tuz attım. Fazla tuz da atmayalım. Karıştırarak güzelce kavrulmasını sağlayalım. Pilavımız kavrulurken tavuklarımızda kızarmış olanları çevirelim. Altın sarısı olmuşlar. Evet, pirinçlerimiz de hazır şu anda. Kıtır kıtır oldular. Şimdi suyuyla buluşma zamanı geldi. 2 su bardağı pirince ben 2,5 su bardağı su ekliyorum. Hadi bakalım. Harika. Şu buluşma anı çok güzel. Ve bir taşım kaynatıp altını kısacağız. 20 dakika Pişmesini bekleyeceğiz. Kapağını da kapatıp kapalı şekilde 1-2 taşımdan sonra kısık ateşte 20 dakika pişireceğiz. Pilavımız hazır, pişti şu anda. Altını kıstık. Bir 10 dakika demlenmeye bırakıyoruz. Evet, bugünkü şinitzelimiz, pilavımız hazırlandı ve yanında domates, salatalık, ayranımızla beraber yiyenlere afiyet olsun. Umarım bugünkü yemeği beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip eder misiniz lütfen? Başka bir tarifte görüşmek üzere. Sağlıkla hoşça kalın.